Yoğun mineralli toprak yapısını nasıl anlarım sorusunun cevabını verelim arkadaşlar şimdi. Şimdi e, hedef tespiti böyle yapılmak istenen bir yerde zemin ayarı yapılmadan önce dedektörün başlığını sağa ve sola doğru hareket ettirirken sürekli parazit yani gürültü yapıyorsa alanın mineralli bir toprak yapısına sahip olduğu anlaşılıyor ve siz de bunu bu şekilde bilin, anlayın arkadaşlar. Diğer bir soru arkadaşlar, dedektörüm neden parazit yapıyor? Açıklayalım. Dedektör başlıklarını kontrollü ve doğru bir şekilde yere sıfır vaziyette böyle sağa ve sola doğru hareketleri yapılmalıdır arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Farklı bir harekette örneğin işte cihazın başlığını örnek veriyorum havaya kaldırdığımızda kontrolsüz ve hızlı hareket ettirdiğimizde bu sefer farklı yalancı sinyaller verebilir bize. Ayrıca cihazınızda otomatik zemin dengesi özelliği bulunuyorsa bunu açmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Böylece dedektör sürekli zemin dengesini otomatik olarak arka planda takip eder ve kendi ayarlarını zemin dengesine göre kendi belirler.